Bu önemli gelişmeyi değerlendireceğiz.
Yani benim hayalimi yani ortaya koymak, çünkü yani çok teşekkür ediyorum.
Hocam önce hislerinizi alayım.
Yani ben bu hissiyatla doluyum. Hakikaten hissiyatla doluyum. Çok önemli. Ben bunların Ankara'da bu şimdiki yapılan onun komutanlığını yaptım. Yani Zırhlı Birlikler Okulu Gösteri ve Tatbikat Tabur Komutanlığını yaptım. Büyük hayalimizdi. Yani bunları bu gördükten sonra ben o günkü imkanlarla böyle tank güreşi yaptırırdım. Böyle üzerine taliska cihazları ve bizim orada yapılırdı. E, tabii bunu benim ülkemde yapılmış olmasının vermiş olduğu gururu inan anlatamam. Yani Banu hakikaten e, çok duygusal e, şeyler yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Çünkü o zamanları bunu düşünmek bile e, yani bir farklı dünyaya geçmekle eşdeğerdi. Onun için e, bunu benim hani e, şey günüm e, olarak e, yani Mevlana Celaleddin Rumi gibi bir düğün günü gibi kabul ediyorum.
altı yüz seksen iki bin metrekarelik bir tesis, yılda doksan altı e, yeni nesil ALTAY tankı üretilecek.
Evet.
on yedi buçuk milyon saatlik mühendislik, otuz beş bin kilometre test ve üç bin yedi yüz atışla testlerini tamamlamış muhteşem bir eser.
E, tabii yani iki bin on dokuzdan itibaren, bak bu da çok önemli.
Dünyada sayılı ülkenin...
Bütün halkımıza bunu hı hı. ifade etmemiz lazım. Yani altı yıldan sonra buraya gelmemiz, çünkü birinci sefer otokar seferiydi. Hı hı. Yani birinci döngü olarak ifade ettiğimiz İDEF'in iki bin on dokuz, belki sen de katılmış olabilirsin. Bana çok davetiye geliyor. Gidiyorum, görüyorum. Ee, şu anda e, şunu ifade etmek istiyorum. altı yıl içinde gelinen durum, yani insanüstü gayretlerin bir yansıması olarak görüyorum. Yani bunu bir ete kemiğe bürünerek buraya gidiyor. Çünkü hatırlar mısın Ukrayna Savaşı'nı anlatırken biz ne diyorduk? Ya tanklar artık öldü. Hatırlarsan böyle kilometrelerce Kiev'i üç günde yetmiş iki saatte yapacak efendim bir tank şeyi yaptık ve uça- uçaktan bakıyorsun bütün Rus tankları bekliyor. Bakın e, bunların hepsinin geride kaldığını e, ve e, sadece Kirpi'yi biz iki bin yirmi iki yılında Ukrayna'ya verdik. Hı hı. Yani Kirpi'nin yaptıklarını şu kadar söyleyeyim. Bütün kamikaze dronları üzerine bina edilmesine rağmen bir tane oda içindeki askerler kaçıyor. Hı hı. İnternette var, sevgili izleyicilere ben eve de vereyim. Beşinci de kapıyı yani içinden terk ettikleri için vuruluyor. Yoksa hı hı. vurulması mümkün olmayan, yani tank dediğimiz şey muharebe sahası değil. Muharebe tiyatro eseri gibi sahnesinin üç boyutlu olay. Hatta kuantum olarak baktığınız zaman dört boyutu bile ifade ediyorsunuz. Bunun içerisinde bizim özellikle genç mühendislerimizin bu konuyu bu şekle getirmesi büyük önem taşıyor. Çünkü neden?
Şimdi hocam yeni, yeni ALTAY tankında ihracat lisansı alınamayan tüm alt sistemler yerlileştirildi. Yani aslında sadece B M C değil, işte Aselsan, Havelsan, e, makine kimya endüstrisi gibi pek çok kurum çalışıyor bu eserin ortaya çıkması için.
Evet, evet. Şey, e, e, evet. Yani sadece Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın çok da önemli, bunun içerisinde Roketsan da var tabii ki, onu da ifade etmemiz lazım. Ama en önemlisi Havelsan var yazılım olarak. Özellikle simülatör cihazı, bir simülatör dershanesi, yani hiç çok büyük masraf vermeden bir adeta tank muharebesi yapabilecek sistematiği ortaya koydular ki bu çok önemli. Bir başkası tabii ki arkadaşlarımız e, ifade etmişlerdir. Şimdi demin şunu söylemeye çalıştım. Yani bu tankın üzerinde eskisi gibi e, eskisi gibi olmayan bir şey var. Nedir? Efendim elektronik harp destek tedbirleri hı hı. ve elektronik karşı koyma tedbirleri, elektronik karşı koymaya karşı koyma tedbirleri. Bakın bu çok önemsediğim. Bunlar hepsi yazılım, böyle e, öyle efendim yazılım işte biz biliyoruz falan değil. Bir milyon satırlık efendim yazılımlardan bahsediyoruz. Yani bir milyon satırın üzerindeki yazılımlardan bahsediyoruz. Bakın ben, ben mesela e, bu tank birlik komutanlığı yaparken en çok ya tank geliyor, kule mevziine giriyor. Hı hı. Yani bir mevziye giriyor, ondan sonra ateş ediyor. Hı hı. Ama bunda yok.
Yok.
Bu ne yapıyorsunuz? Gittiği zaman aynen gidiyorsunuz. Hani bizim askeri uğurlamaları var ya, onun gibi askeri uğurlama şeyinizi yaparak gidiyorsunuz yani. Hı hı. Bu, bu, bu çok e, ya ateş edebiliyorsunuz gyro sistemini.
Giderken de ateş edebiliyorsunuz.
Hı hı. Ve biz hep böyle derdik ki acaba yani böyle bir şeye gidecek miyiz diye. Ya düşünebiliyor musunuz? Ben Ankara'da bin dokuz yüz seksen yedi idi galiba. Jurassic Park çocuğu olduğum çıkacak ortaya ama neyse söyleyeyim. Caspar Weinberger'e bir tatbikat yapıyoruz. Kim bu Caspar Weinberger? Amerikan Savunma Bakanı. Hı hı. Bütün biliyorsunuz bizim e, Etimesgut'u bilenler bilir. E, orada biz gösteri ve tatbikat taburu olduğu için ben gelen her devlet büyüğüyle o tatbikatları yapardım. Bir de Cumhuriyet Bayramı yarın ya da otuz Ağustos'ta e, tanklarla yetmiş iki tane tankı gezdirirdim. Ama benim için çok büyük değil. Leopard tanklarını getiriyorum. Ama şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani tuttuğunuz her şey size ait. Yani bunun bir subaya vermiş olduğu, yani o duyguyu, onun için Mevlana Celaleddin Rumi'nin düğün günü ve düğün gecesi olarak ifade etmemin sebebi bu manu. Yani onun için.
Şimdi hocam mesela uzaktan kumandalı silah sistemi e, denmiş burada.
Evet.
İşte burada bir makineli tüfek var. Tankların hepsinde biz bu makineli e, tüfeği görüyoruz.
Ama uzaktan kumandalı nerede? Yani sizin göremediğiniz.
Hı hı.
Yani şimdi bakın. E,
Hocam burada sensörler varmış ve e, kuleye kimse çıkmadan, makineli tüfeğin başına geçmeden askerimiz içerideyken, kabindeyken,
evet. Gayet tabii. Kapağı açardılar, içeriye bomba atardınız. E bakın şurada paletleri şey yapıyorsunuz.
kabindeyken rahat rahat ateş edebiliyor.
Bu paletleri yapmak için değil mi? Etrafında demin gördüğünüz özellikle bu ALTAY tankının bu birinci versiyonunu koymuş arkadaşlar. Şuralarda yani içeriye el bombası vesaire tank avcılığı yaptığınız gibi gösterirlerse orada daha iyi gösteririm. Bu birinci şey. Bu ikincisini gösterdiler şimdi. Buraya hiçbir şekilde gelmiyor.
Verelim görüntüsünü.
Yani e, oralara gitmiyor. Bakın bir şey dedim ya onun için.
Zırh teknolojisinde e, nasıl denir amiyane tabiriyle almışız yürümüşüz hocam.
Ya evet yani bu ya düşünebiliyor musunuz? İsrail bile hani bizde bir yapı. Ya bak Katar'a da sattınız gitti. Bak bizim tank palet var. Biz tank paleti çok uzun zamandan beri yapıyoruz. İsrail'in Merkava tanklarının tankların paletleri Türkiye'de üretildi. Bunun şey şimdi tabii yapılmıyor tabii ki bu ihracat ama yani İsrail gibi bir devlet Türkiye'ye müracaat etti, bizden aldı. Yani e, ne kadar önemli bir aşama, yani bu benim söylediğim tabii çok eski bir zaman içerisinde ifade ediyorum. Yani biz tank palet fabrikasını hiç kapatmadık. Yani bu bu çok önemli, önemsediğim bir olay. Birkaç şey daha ifade edeyim isterseniz.
Tabii hocam.
Yani e, şunu söylememiz lazım. Bu tank e, altı, o müthiş bir şey bu.
Hocam bu da bu da Altuğ. Tank, tankın tekerleklisi mi diyebilir miyiz?
E, tabii tabii zırhlı muharebe aracı sınıfına giriyor. Dikkat ettiniz mi? sekiz çarpı sekiz dediğimiz ne demek? Sen dört çarpı dört jipin var mı bilmiyorum. Yani onun gibi yani bütün şeyler hem e, hepsi hareketli.
Yok hocam.
sekiz çarpı sekiz. Yani ben gör, sivil araba yok. En fazla dört çarpı dört var. Arazi diyoruz. Hatırlar mısın böyle bindiğin araçlarda da görmüşsündür arazi kısmı.
Hı hı. Tabii hocam, tabii, tabii. Tabii.
Bunun bütün sekiz tekerleği de hem ileri hem geri gidebiliyor. Yani e, müthiş bir olay. E, bu e, bizim için hiç farklı yere gitmemize gerek yok. Bunun kirpisini altı çarpı altı ve dört çarpı dördü Ukrayna denedi. Demin söyledim ya, kamikaze dronları alt eden tank, tek tank. Javelin'e karşı da tank. Yani Javelin diye bir şey sistemi var. Nedir o? Tank savar silahı.
Tank savar silahı.
Ne, ne yapıyorsunuz? Bunlar yatık mermiyle ateş ediyorlar. Bunun en zayıf noktaları ki bırakılmamıştır şimdi görüyorsunuz, çok da önemli. E, ne yapıyorsunuz? Yukarıya doğru çıkartıyorsunuz Javelin'i ve ondan sonra sütre ile beraber gelerek tankın en zayıf yerinden. Buna karşı da birçok sistemin geliştirildiğini ifade ederim.
Akkor sistemi tankı üç yüz altmış derece koruma altına alıyor.
Evet, yani
Sahip olduğu radar teknolojisiyle tehdidi anında algılıyor.
e,
E, Akkor ve e, Altay'ı dünyada sayılı orduların sahip olduğu bir koruma katmanıyla sarmış oluyor.
belki şöyle bir soru sorabilir misin? Bak bilmiyorum, zamanın kalmadı galiba.
Buyurun hocam.
Şöyle bir soru sorabilirsin.
Hocam var.
Nasıl bu tank bu şekilde gelişmişliği yakaladı dersen arazi.
Nasıl hocam?
Nasıl diye sordum. Bu soru çok sorulması lazım. Bizim en önemli şeyimiz, bakın bakıyorsunuz ilk tanktan itibaren bütün gelişmiş belki iki binin üzerinde fikir jimnastiğinin geri beslemeyle buraya olduğunu hatırlayın. Selçuk Bayraktar'ın ifade etmiş olduğu çok önemli bir şey var. Değil mi? Ne diyor? Ben diyor altı ay Orada yattım kalktım diyor. Yani geri beslemeyle alandaki öğrendiklerimizi, yani alandaki nasıl bir zayıf noktalarını gidererek bu o noktaya geldik.
İşte Almanlar zamanında Leopard tanklarını üretmişler ama şu anda sahada Leopard tankı kullanan askerleri yok.
Ay sahada. Şimdi Alman'a soruyorsun. Alman diyorsun ki ne, ne yaptın? Sen var mısın harpte? Hı hı. Ya bütün yok. Dünyanın her tarafında olan bir peacekeeping forces dediğimiz değil mi efendim? Yani barışı koruma ve kollama kuvvetleri bütün Arnavutluk'tan Kosova'sına kadar, değil mi? Libya'sından değil ta Mogadişu'suna kadar dünyanın herkesine oradaki şeyleri bile hı hı. geri, geri beslemeyle bunu koyuyorsun. Sen Leopard'ı ürettim. E abi işte bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ürettim. Ondan sonra seri gidiyor. E peki nasıl geliştirdin? Nasıl update ettin? Bunlara bakmak lazım. E, bu tankta bizim o konuda çok ileri olduğumuz işte burada, buralardan geçiyoruz. Bunları söylememiz lazım. Onun için bütün sevgili halkımız gururla bunu efendim e, ifade edebilir. Ya ben bana kalırsa şahsi kanaatim, bakın yüzde altmış çıkıyor. Hani dik açı öğrendin değil mi?
yüzde altmış.
Üçgen değil mi dik açı?
doksan.
Yani onu düşün, otuz derecede olsa dimdik çıkacak yani. Yani bu sistem içerisinde e,
Hocam bu açıdan çok belli olmuyordu ama bir açıdan özellikle e, topunu yukarı verdiği zaman hakikaten e, dik çıkarmış gibi gözüküyor.
evet, evet. Gerçekten. E, zırh durumu da e, biraz evvel söyledi. Yani e, hakikaten hafif fakat bütün zırhı. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak şimdi aklıma geldi, onu söyleyeceğim. Biz e, elin vermiş olduğu tanklarla bir şey yapamazsınız. Kıbrıs Harekatı'na çıktık. Elimizdeki tanklar vardı. Ben o zırhlı birlikler okulunda çalıştığım için söylüyorum. Tanklar neyi biliyorsun? İçeriye gittiğim zaman sonradan T tankları, training tank. Training tank ne demektir biliyor musun? Amerikalı vermiş bize. Zırhı yok. Bunu eğitimde kullan demiş. Yani senin arabanın üzerinde ne kadar saç varsa benim tankımda da. Biz Allah'ın inayetiyle Kıbrıs'a çıktık ama training tanklarla çıktık. Yani bunu bir genç subaylar biliyordu.
Nereden nereye? Evet hocam.
Yani düşünebiliyor musun? Yani e, bir tank var. Yalandan etrafı kapatılmış. İsmini söylemeyeceğim. Yani M kırk sekiz A iki beşler ve içerisine gidiyorsunuz kocaman T harfi var. T training tanklarla. Bak Allah'ın korumasını ifade etmek istiyorum. Üzerindeki zırh senin arabanda çok daha az.
Ne diyeyim hocam?
Yani bak, bakın nerelerden nereye geldik. Yani bize combat tanklarını vermiyorlar. Muharebe tanklarını vermiyorlar. Ve Amerikalı'nın zaten bunun bütün bakıyor bana. Boşa demin söyledim mesela Savunma Bakanı geldi. M kırk yediyi siz hala çalıştırıyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı. Evet çalıştırıyorum. Atladık arabayla gittik. Göster işte bu M kırk yedi dedik.
Çalışıyor. Aa, olamaz diyor. Biz bunların hepsini Atlantik Okyanusu'nun dibine attık diyor. Siz de hala kullanıyorsunuz.
Balık, balıkları resif olsun diyor hocam.
E, Türkiye bu. Türk insanı kullanır. Türk insanı sağlam kullanır.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah efendim.
Duygularınızı, düşüncelerinizi, değerlendirmelerinizi paylaştınız bizimle.
Böyle coşkuyla anlatmaya çalıştım, kusura bakma.
Elbette e, sizler için e, bizim için ifade ettiğinden çok daha fazlasını ifade ediyor bu görüntüler.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, lütfettiniz efendim.
Sağ olun. Çok teşekkür
Sağ olun.